Emniyet Teşkilatı sayısı her geçen gün artan kayıp çocukları bulabilmek için yeni yollar arıyor. Polis kanununa bir ek madde konulması gündemde. Kayıp çocukların yerini ihbar edenlere 100 bin liraya kadar para ödülü verilecek.
Kapı önünde kayboldu. Beni bu elim aç çıktı. Da gel.
Onun gibi gözü yaşlı binlerce anne artık daha umutlu.
Kızım 8 yaşındaydı. Kendi isteğiyle evden gitmedi. Meşhur olmak için evlendirilmek vaadiyle de kandırılmadı. İlla ki birileri götürdüler.
Kayıp ya da kaçırılan çocuklar için Emniyet Genel Müdürlüğü yeni bir uygulama başlatıyor. Sayıları 1800'ü bulan kayıp çocuk para ödülüyle aranacak.
Bundan sonra inşallah belki bir şeyler olur. Bir umuttur yani bu bizim için.
Yıllardır bakıp usanmadan kayıp çocuklarını arayan ailelerin içi artık daha rahat. Polis kanununa yapılan yeni ekleme 18 yaşından küçük kayıp çocuğu olan aileler için umut kaynağı oldu.
Hakikaten umut verici bir gelişme. En azından kayıp çocukların varlığından haberdar artık devlet. Bu bizim için çok önemli.
Ödül sistemi Kırşehir'de 4 yıl önce kaybolan AK Partili Belediye Meclis Üyesi Hasan Kırışık'la birlikte ilk kez gündeme geldi. Şimdi Emniyet Müdürlüğü sistemin kapsamını genişletiyor.
Yaptığımız çalışmalar ses getirdi. Biz buna inanıyoruz.
Öncelikle hayati tehlike oluşturan ve vahim kayıp vakalarının aydınlatılmasına yardımcı olan ihbarcılara ödül verilecek. Bu tanımlama 12 yaşından küçük çocukları kapsıyor.
Yıllar önce 4 yaşında kaçırılan bir çocuk şu an 24 yaşındaysa o 1800'ün içinde yer almıyor. Çünkü o reşit olmuş artık.
Kayıp ve kaçırılmanın türü ve niteliğine göre para ödülünün 25 ile 100 bin lira arasında olması öngörülüyor. İhbarcının kimliği ise can güvenliği nedeniyle gizli tutulacak.